Sevgili arkadaşlar, bugün size parametre kestirimi hakkında temel bilgileri vermeye çalışacağım. Öncelikle dersin amacı nedir? Dersin amacı hata kavramını tanımlama ve meydana gelme olasılığını hesaplama. Sonra ölçü hatalarının kestirilen parametrelere etkisini inceleme, gereğinden fazla ölçüleri kullanarak bilinmeyenlerin en uygun değerini kestirme ve son olarak birim ağırlıklı ölçünün ve kesin değerin karesel ortalama hatasını belirleme şeklinde özetleyebiliriz. Bu kavramları zaten ölçme derslerinde genel olarak görmüştünüz. Biz bu ders kapsamında biraz daha detaylandırarak biraz derinlik arttırmaya çalışacağız. Fazla ölçü derken hani bir büyüklüğü düşünün. Bu büyüklüğü bir kere ölçmeniz yeterlidir ama siz bunu birden fazla ölçerseniz gereğinden fazla ölçüler söz konusu olmuş olur. Hata ölçüyle beklenen değer arasındaki farktır. Bunları zaten bizler daha önceki derslerimizde konuşmuştuk. Dersin kapsamı 5 ana başlıkta ifade edilebilir. Giriş ve temel kavramları bu hafta konuşmuş olacağız. Matris hesabını çok hızlandırılmış bir şekilde üzerine durmadan hatırlatmaya çalışacağız. Çünkü matris hesabını lineer cebir derslerinde detaylıca konuşmuştuk. O yüzden bu dersin kapsamında sadece hatırlatma söz konusu olacaktır. Hata kuramı kısmı da yine ölçme derslerinde detaylıca konuştuğunuz kısımlar ama burada yine bir ya da iki hafta hızlı bir şekilde hatırlatma yapmış olacağız. Dördüncü bölüme geldiğimizde dengeleme hesabı karşımıza çıkacak ki bu konu dersimizin ana temasını oluşturmakta ve biz bunu 6 hafta boyunca inceleyeceğiz. Dolaylı, dolaysız ve koşullu ölçüler dengelemesinin nasıl yapıldığını, jeodezik ağların dengelenmesinde nasıl kullanılacağını konuşmaya çalışacağız. Son olarak datum dönüşümleri hakkında kısa bir özet geçeceğiz. Tek ve iki boyutlu dönüşüm modellerini ele alacağız. Bu şekilde özetleyebiliriz kapsamı. Ders kaynakları olarak size 4 tane kaynak önerebilirim. Aslında daha fazla kaynaklar mevcut ancak bunlardan en bilinen ve en yaygın olanları konuşalım istiyorum. Bayram Turgut Hocam'ın Dengeleme Hesabı 1 adında bir ders notu var. Bunu kütüphanemizden rahatlıkla bulabilirsiniz. Hüseyin Demirel Hocam'ın yine Dengeleme Hesabı adı altında Yıldız Teknik Üniversitesi Yayın Evi menşeli bir kitap bulunmakta. Yine kütüphanemizde bunu bulabilirsiniz. Temel Bayrak Hocam'ın Dengeleme Hesabı dediğimiz bir kitabın ders notları mevcut ve bu ders notları internette yayınlanmaktadır. Arzu edenler onu indirebilir. Bu ders kapsamında yine benim de bir ders notum var. Ders notumuz Atlas Akademi Yayın Evi'nde bulabilirsiniz. Dersimizin, kitabımızın başlığı Hata Kuramı ve Parametre Kestirimi. Dersin işlenişine geldiğimizde yüz yüze ders anlatımı söz konusu olacaktır. Derslere katılımın sağlanması eğitim açısından, eğitimin veriminden alınması açısından çok önemlidir. Derslere devam sıkı bir şekilde takip edilir. En az %70 oranında katılmak gerekir. En fazla devamsızlık 8 saattir. Dersle ilgili duyurular ders saatinde yapılmaktadır. Sorularınızı lütfen dersteyken herkesin duyabileceği bir şekilde sorunuz ki diğer arkadaşlara da benzer bir soru geldiğinde soruları birleştirmiş oluruz. E-posta ile iletişim çok tercih edilmez. Lütfen yüz yüze görüşmeye çalışalım. Derslerde sorularınızı sormaya çalışınız. Ders kitabı ve yardımcı kaynaklardan yararlanarak sınavlara hazırlanmanın yeterlidir diye düşünmekteyim. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yoktur. Geçmiş yıllarda yapılan sınav örnekleri ve formül kağıdını yansıda görülen adreste yayınlanmaktadır. Lütfen buradan indiriniz. Notlar öğrenci otomasyon sistemine girilince kesinleşir, değiştirilemez. Lütfen bu konuda da bizleri fazlaca üzmeyiniz. Başarı notu bir ara sınav, 3 kısa sınav ve bir yıl sonu sınavı ile belirlenmektedir. Not verilecek herhangi bir ödev yoktur. Ders sırasında bahsedilen ödevler sınavlara katkı olacak şekilde planlanmaktadır. Yani bu soruyu çözünüz, bu size bir ödev diye ifade ederiz ve bu soruyu çözmeniz sınavlara katkı anlamına gelmektedir. Kısa sınavları 4. 7. ve 13. haftanın 2. ders saatinde yapılması planlanmaktadır. Kısa sınavlarda sözel ve sayısal olmak üzere 3 soru sorulacaktır. Kısa sınavların her biri 35 puan değerindedir. Kısa sınavların toplamı ara sınav ile toplanıp ikiye bölünecek ve vize notu olarak sisteme girilecektir. Dolayısıyla kısa sınavlarda sizi notunuzu etkileyecektir. Ara ve yıl sonu sınavında sözel ve sayısal olmak üzere 5 soru sorulması planlanmaktadır.
Her derste mutlaka hesap makinesi ve ders notu getirilmelidir. Çünkü teorik olarak anlatılan konu pratikte uygulanmayınca anlamı olmamaktadır. Lütfen bu konuda da elinizden geleni yapınız. Sayısal soruların birimleri sonuçlarının daha önemlidir, daha değerlidir. Çünkü 1 santimetre ile 1 metre arasında ciddi bir fark vardır. Sizin bir yazıp bırakmanızın bir anlamı yoktur veya 1 santim yazmanız gerekirken 1 metre yazarsanız o sonuç doğru değildir. Lütfen bu konuda da biraz daha dikkatli olalım. Sınavlarda formül kağıdımız vardır. Onu kullanacaksınız. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir formülü öğrenmek için değil, daha ezberlemek için değil pardon, öğrenmeniz daha önemlidir diye düşünmekteyim. Öğretim üyesinden sonra lütfen sınıfı girip rahatsız etmeyiniz ve öğretim üyesinden de devamsızlık ve puan konusunda ısrarcı olmayınız diyorum. Başarılı bir dönem geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.